21 Ağustos günü saat 13.07 sularında Yangın Harekat Merkezimize ulaşan ihbar sonucunda Heybeliada'da yangın olduğu ihbarı geldi. Derhal ekiplerimizi sevk ettik. 13.10'da ilk müdahalemizi yaptık. Fakat çok şiddetli bir rüzgar olması, yaklaşık 50 km saatle esen bir rüzgara karşı ekiplerimiz cansiperhane mücadele ederken bunun yanında hava aracı takviyesi, 2 uçağımız, 5 helikopterimiz ve yeteri kadar kara gücümüzü sevk ettik buraya. Hava araçlarımız peyderpey hızlı bir şekilde yangına müdahale ettiler. Yaklaşık 13.10'da müdahale ettiğimiz yangınımızı 15.24'te kontrol altına aldık ve soğutma çalışmalarına başladık. Soğutma çalışmalarımız 5 gün sürdü. Bu 5 gün boyunca sahada tek bir kök duman kalmayıncaya kadar soğutma çalışmalarına devam ettik. Soğutma çalışmalarının bitimine mütakipte sahanın yeniden yılı içerisinde Cumhurbaşkanlığımızın talimatları gereği yılı içerisinde ağaçlandırmak üzere sahada öncelikle yanan ağaçların temizlenmesi, yangından zarar görmüş ağaçların temizlenmesi çalışmalarına başladık. Şimdi burada arkada görmüş olduğunuz üzere ağaçlar kesilip sahadan uzaklaştırılıp Daha sonra bu sahada gerek tohum yöntemiyle gerekse fidan dikim yöntemiyle ağaçlandırma çalışmalarımız olacak ve bu sahaları biz yılı içerisinde tekrar ağaçlandırmış olacağız inşallah. Amacımız 11 Kasım'a bu çalışmaları yetiştirip 11 Kasım Milli Ağaçlandırma ve Seferberlik Günü'nde ağaçlandırma çalışmalarımızı tamamlamak istiyoruz. Bu konuda da tüm halkımızı bekliyoruz. Anayasamız gereği yanan alanlar hiçbir şekilde başka amaçla kullanılamaz. Derhal yıl içerisinde ağaçlandırılır ve orman olarak idame edilir. Burada yaklaşık 7 hektar bir orman alanımız yangından zarar gördü. Bu 7 hektar alanımızı hemen ağaçların alandan uzaklaştırılmasına müteakip hızlı bir şekilde yeniden ağaçlandıracağız. Türkiye istatistiklerine baktığımızda genel olarak yangınların %97'si insan kaynaklı oluyor. İnsanlarımızı bu konuda biraz daha bilinçli ve dikkatli olmaya davet ediyoruz. Çünkü her söndürülmemiş sigara, söndürülmemiş piknik ateşi potansiyel bir yangın adayıdır. Şöyle, o süreçte ormanlara giriş yasağımız vardı. Ama yangının ilk çıkış noktası şehre çok yakın bir noktadan çıktı. Rüzgarın gücüyle tepeyi aşarak Heybeliada'nın arka yüzüne indi. Yanan arazi içerisinde herhangi bir hayvan canlı öldüğüne dair bir tespitimiz olmadı. Yanan sahayı komple dolaştık. Ancak tabii ağaçlarımız yandı. Ağaçlarımızın yaklaşık 1500 civarında, 1700 civarında bir ağacımız zarar gördü. Birbirine yakın alanlar. Geçen yıl 5 hektar civarındaydı. Yine birbirine yakın alanlar. Yaklaşık 8 kişilik bir ekibimiz var. Yeterli. 11 Kasım'a kadar da planlamamızı yaptık. 11 Kasım'da bunu değerlendireceğiz.
Heybeliada'da yanan alan için Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin soğutma çalışmaları tamamlandı. Ekipler yanan 7,14 hektarlık alanın tekrar ağaçlandırılması için saha çalışması yapıyor.